Selamlar, hoş geldiniz sevgili Koç burcu, sefalar getirdiniz. Evet, haftalık bakımınızla birlikteyiz. Bakalım haftanızda neler var. Şöyle bir kartlarımızı değiştirelim. Enerjimiz de değişsin. Şu grubu alayım ben. Bir bakayım. Siz tabii o arada niyetlerinizi tutun, odaklanın. Evet, şu destem güzel. Şimdi şu destenin de enerjisi güzel. Bu olsun. Klasiğimiz zaten başrolde. Rumi'den belki şey yaparım. <clears throat> Bir bakayım duruma göre mesaj çekebiliriz. Belki haftanızın mesajını alabiliriz. Evet, hazırız. Kahve falımızı da getirdik şöyle yamacımıza, yanımıza koyduk. Haydi bakalım. Hazırsanız başlayalım. <clears throat> Kaldırıyorum. Evet, bakalım şöyle. Sevgili Koç burcu. Evet, şimdi şöyle bir göz atayım. Şimdi elinde şurada bir mendil var gibi. Halay başı olmak var ya, birçok şeyde böyle lider vasfını kullanacak olabilirsin. Birçok konuya dahil olacak ve burada hani başrolde olmak var, bunu söyleyelim. Bakın mendiliniz arkada. Bir yere gidiyorsunuz, davet de olabilir. Bunu söyleyeyim. Ama bir mendil olarak tamam görünüyor. Bir kutlama, bir düğündür, nişandır vesaire böyle şeylerde bulunacak da olabilirsiniz ama bu biraz da ağzını tuttuğunuz bir kuş. Bakın, ağzını tuttuğunuz bir kuş. Tam ağız bölgesinden bu kuşu tutmuşsunuz. Yani şu an tabii müdahale edilemeyen değişimler de yaşıyor olabilirsin ama burada birine bir şey söylemeyi çok istiyorsun. Birine bir haber uçurmayı çok istiyorsun ama uygun zamanı bekliyorsun. Yani o kişinin de sana doğru böyle bir hamle yapmasını, bir titreşim yaymasını, belki o konudan bir enerji almak, yani illa bir kişi olmayabilir. Ondan sonra ben şu içimde tuttuğum işte şu teklifi söyleyeceğim. Teklif, bir yere teklif götürme belki. Ya da bu işte haber, birine bir şey söylemek belki, birine bir haber vermek. Bunu sonrasına söyleyeceğim diyor olabilirsin. Önünde çok güzel gelecek vaat eden bir ilişki veya bir iş konusu gündeminde olabilir. Bakın burada iki kişi sarmaş dolaş. O mendil gibi işte hissettim. Şimdi burada iki kişi sarmaş dolaş olunca ilişkiniz evrilecek olabilir. Nişan, düğün, söz gibi bir şey olacak olabilir. Bunlar için ya da baş başa bir kutlamanız olabilir eşinizle, partnerinizle. Ya da bir birleşim sizi mutlu edecek olabilir. Anlatabildik mi? Böyle bir şey var.
Dip dibe olduğun enerjiler seni geleceğe taşıyacak ya da bu enerjilerle birlikte geleceğe, yani bu enerjiler gelecekte de seninle var olabilir. Çünkü hani kalıcı bir şey arıyor olabilirsin. Burada yarım bir ay var. Aslında güneş gibi çıkmadı. Ay gibi çıktı. Dolunayın yarısı gözüküyor. <clears throat> Yarısı gözüküyor, yarısı sisli tarafta kalmış gibi. Şimdi aydınlanmayan şeyler var. Ya da sen o aydınlanma zamanını sonradan hayatına alacak olabilirsin. Yani hani şimdi dank etti meselesi vardır ya kafaya. Yani görmediğin, bilmediğin bir takım ya da işte görmezden geldiğin bir takım şeyler olabilir. Artık görüyorsun. Ay duygusal olmaktır. Duygusal taraflar açığa çıkacak olabilir. Bir de tabii ayda zorlanmalar da var bakın. Psikolojik zorlanmalar da var. Bunu söyleyelim ve daha çok tabii şimdi iki kişinin başında da çıktığı için yanı başında romantik zamanlar geçirecek olabilirsiniz siz. Evet, bir bakalım. Beyaz bir yunusumuz var. Görebiliyor musunuz? Kuyruğu başka tarafta kalmış. Yavaş yavaş kendini çeke çeke size doğru getiriyor. Şimdi Yunus gibi çıktı. Yunuslar hani böyle tek gezmez. Çift gezdikleri için işte çift bir müjde, çift bir kısmet ya da çiftinizi bulmak, diğer eşinizi bulmak anlamını taşıyor. Halen küslüğünü ya da kırgınlığını devam ettirdiğin bir insan var. Uzun zamandan beri görüşmüyor olarak çıktınız ama yer yer enerjisini anıyorsunuz. Kardeşiniz olabilir. Size bir anahtar veriliyor. Bakın ama şeytan kafalı bir anahtar. Yani şu yoldan da halledebilirsin ama burası tehlikeli gibi. Yani sende olan şeyler var. Evet biliyorsun halledebilirsin. Biliyorsun birçok yoldan birçok şey deneyebilirsin ama hani ne kadarı senin için doğru, ne kadarı yanlış. Bu anahtar var yoksa halledilemeyecek bir konun gibi de gözükmüyor. Uygun olmayan yollardan da halledebilirsin. Birçok şey kazandırabilir, kazanabilirsin ama sen bu yolu son çare olarak görüyor olabilirsin. Burada birazcık zor kullanılarak bazı dengeleri kurma halinde söz konusu olabilir. Yani gerek görmedikçe bunu kullanmıyorsunuz. Anahtarınız bir köşede bekliyor. Bunu söyleyelim. Evet. Şimdi yaptığınız bir şey açıkçası yadırganmış, çevreniz tarafından eleştiriye maruz kalmış olabilirsiniz yani. Şimdi ben burayı nasıl yorumlasam, nasıl söylesem, nasıl dile getirsem bilmiyorum ama burada şöyle poposu açıkta olan bir insan var. Ona da bakan başka insanlar var. Görebiliyor musunuz? Siz de hızlıca kaymaya çalışıyorsunuz aşağı doğru. Bir şeylerin farkına varmak uzun zaman alabilir. Ama şimdi burada çok kötü bir şey yaptığın, çok belki uygun olmayan bir şey yaptığın anlamını taşımıyor. Başkaları tarafından belki eleştirilmek var. Ama hani Kınanmak demeyeceğim çünkü burada çok daha değişik bir anlam ifade ediyor aslında ama yani yaptığınız şeyin farkına varacaksınız diyelim. Çünkü hızlıca kaymak, gitmek var. Yani sen bu uğurda belki o telaşından bir şeylerin yanlışını, doğrusunu görmüyor da olabilirsin. Böyle bir şey var. Alt bölgenizde sıkıntılarınız olabilir. Yani ben buraya baktığım zaman mesela basur gibi anlatabildim mi? Böyle bir şey var çünkü burada. Böyle bir rahatsızlık olabilir. Böyle bir zorlanma durumu olabilir. Birazcık çevreniz tarafından tabii eleştirilebilirsiniz ama doğru bildiğiniz şeylerden de şaşmayın derim. Onun haricinde burada bir sandalye boşta kalmış bakın. Sandalyenin bile beli bükülmüş, üstü kapatılmış bakın. Sandalyenin o sırta dayandığı kısmı birazcık bükülmüş. Şimdi ne demek bu? İşte iş yerini mi kapattın? Ya da o koltuk evet boşta duruyor ama ne beni seçiyorlar, ne beni alıyorlar, ne başka birini. Öyle boşta kaldı o işte meslek ya da işte yapılması gereken bir plan, proje askıda kaldı diye olabilirsiniz ama zaten sizin yöneliminiz buraya doğru, bu sandalye için aslında bazı şeyleri feda ediyor da olabilirsiniz. Yani bu yanlış anlaşılmasın kesinlikle. Görmezden geldiğim bazı şeyler olabilir ya da artık şu an enerjisinde evet önceden ben de çok yadırgıyordum, önceden ben de bu işi yapmazdım ama şu an bana göre çok da dürüstçe, çok da legal geliyor diyor olabilirsin. Bu da senin görüşün, bu da senin inancın, bu da senin felsefen artık neyse. Böyle bu sandalye seni bekliyor ama sen de bir şekilde gidiyorsun. Bardak var, boş çıktı. Birazcık tabii ki anlamsız bulduğun şeyler olabilir. Bunu söyleyelim. Burada görünenler bunlar şimdi. Yani bardağın tabii boş tarafı, dolu tarafı falan filan. Artık sen burada boş yani bunu nasıl dolu göreceksin? Bu biraz kendini kandırmaca olur. Bu boş tarafı görüp onu doldurmaya çalışman daha anlamlı olur. Boş çünkü. Ama yine bir çay bardağı falan gibi çıktığı için biraz mola vermeniz, biraz sakinleşmenizde bence fayda var. Bunu da söyleyeyim yani haftalık yaşımda. Buralar böyle bir köprü oluşturmuşsunuz bakın bir de biriyle aranızda bir köprü kurmuşsunuz. Yani şu yoldan da artık ben bu kişiye veya bu duruma illa kişi olarak algılamayabilirsin, almayabilirsin, sana kalmış. Yani oraya ulaşırım. İstediğim zaman bir açık kapım var. Ya da o açık kapıyı bıraktım diyor olabilirsin. Burada böyle bir köprü kurulmuş güzel. Burada da bir ampul var beyaz bakın. Hani böyle kafada bir ampul yanar ya. Yani birden bir fikir bulmak. Birden üretmek. Böyle bir şey de görünüyor.
Evet Koç burcu, güzel gidiyoruz. Hadi bakalım. Buradan yansıyacak enerji iki kişi bakın. İki kişi şu anın enerjisinde evet birbirlerinin yüzüne bakıyorlar. Halen birbirlerini isteyecek yüzleri veya isteyecek gönülleri, kalpleri var. Ama arada da sıkıntı, işte mevzu bahisiniz neyse, maddi bir sıkıntı mı girdi? Gündeminize oturan sıkıntınız her neyse arada böyle bir çizgi var. Ama onların aşılabileceğini düşünüyorum. Çünkü şurayı süzdüreyim de. Bakın burada donan bir yapı var. Bekliyor olabilirsiniz. Bu bekleme enerjisini çağırıyor, gösteriyor. Burada elini ağzına kapatıyorsun. Yani artık bunları konuşma. Artık bunları konuşmayalım. Artık burada durmayalım dediğim bir şey var. Onun için bu artık lastik gibi uzayan konu her neyse bitiyor. Evet, yine bir köprü çıktı aslında. Bir insanla sizinle birinin arasında bir insan yapıyor. Ya bu tabii araya bir aracı koymak da olabilir. Hani bir el sıkışın gibisinden ya da hadi bir anlaşın gibisinden. Eski partner, eski eş de olabilir. Aşağıda bir çocuk görüntüsü de yansıdı. Ha, işte böyle. Hadi bakalım.
Evet, şimdi bakıyorum şimdi. Burada neler var, neler yok. Tabii ki bazı düş kırıklıklarını haber veren bir şey var. Kart var. Yani şu düş kırıklıkları, aldanma, aldatılma, ihanet vesaire. Kalp biraz istediği enerjiyi yakalayamamış ve bazı durumları hep içine bastırmış olabilir. Şimdi burada bir üzüntü yaşıyor olabilirsiniz. Birazcık kendinizi yalnızlığa mahkum hissediyor olabilirsiniz. Ama ben daha çok bu yalnızlığı belki aldığın yaralardan kaynaklı sen bu yalnızlığı tercih ediyor olabilirsin şu an enerjisinde ama yine de memnun değilsin. Güvenebileceğin bir takım işlerde, ilişkilerde bulunmak istiyorsun. Alt planda bu yatıyor. Ama birazcık el kol bağlayıcı durumlar da var bakın. Yani evet yaşamak istemek ama geçmişteki yaralardan dolayı hayatına kimseyi alamamak, güvenememek. Birazcık bakın aslında iyi niyetiniz suistimal ediliyor da olabilir. Bir çocuk enerjisi yansıyor. Burada masum enerjiniz var. Onun haricinde bir çocuk sahibi olmak, evlat sahiplenmek böyle de olabilir. Böyle gözüküyor. Kendinizi biraz baskılar altında hissediyor olabilirsiniz. İş hayatında böyle stres, aşırı sorumluluk altında ezilme haliniz de var. Orada bardak dedik, mola dedik, bunları unutmayın. Belki sizin için kurtarıcı şeyler olabilir. Rahatlatıcı, stresinizden arındırıcı şeyler olabilir. Tabii ki kendinize güveniyorsunuz bakın. Şimdi kalp kırıklığı, duygusallıklar, güveninizin boşa çıkması, bir takım yaralayıcı etkileri geçtim. Maddi manevi doyuma ulaşmış olarak çıktın zaten. Bu enerjiye çoktan geçmişsin ama yani yine de çıkışı bilinmeyen bazı sorunlarla uğraşıyor olabilirsin. Bazı dertlerle uğraşıyor olabilirsin. Ama sorumluluklar paylaşılması gerekiyor diyor kartlarım. Yaşama daha dengeli bir yaklaşım getirecek bu sorumlulukların paylaşılması diyor. Şimdi İmparatoriçe kartında doğurganlık var, bereket var, bolluk var, aklın kullanımı var. Yani burada bereketlenen şeyler var. Çok güzel çıktı aslında İmparatoriçe kartı.
Yani şimdi majör bir kart. Güzel, etkili değişimleri de haber verir. Zaten İmparator, İmparatoriçe Koç burcunun kartı. Gelişim var. Anaç duygularla dolu, sevgi dolu bir dönem başlıyor. Haftanız bu şekilde böyle bir sevgi dolu yaklaşımlarla, anlayışla geçecek zamanlar var. Bakın burada anlayış var. Değişen şartlar olabilir. O değişen iş hayatında özellikle. Değişen şartlara ayak uyduracak olabilirsin. Ya da rutinlerinden kurtaracak yeni bir olay ve olayı yaşama haliniz söz konusu. Tabii psikolojide ne anlama geliyor biliyor musunuz? Yeni inanışlar ve kanaatlerde fikren bir zenginleşme haliniz var. Bunlar sizi besleyecek şeyler. Düşünsel, duygusal olarak sizi besleyecek durumlar. Para zaten geliyor, bir yerden geliyor olarak çıktı bu çalışmayla belki. Bir takım şeylerin, yatırımların karşılığı belki ve seni güvende hissettiriyor. Yani iyi ki de şurayı almışım ya da iyi ki de şuraya yatırım yapmışım. Ya da benim işim yok diyorsanız kendini iyi hissedeceğin, güvende hissedeceğin, geleceğine belki garanti altına alacağın bir iş, yani iş bulmak, iş yerinde çalışmak, iş yeri açmak her anlamı taşır. Yıldızlar seninle, başkalaşım var, değişim var. Yıldız dileklerin oluşumunu destekleyen bir kart. Geçmiş yaşamlarında sıkıntılar görüyorum var artık ne diyelim. Ağaç, kökler, geçmiş yaşamlarla ilgili sıkıntılı süreçlerin söz konusu olabilir. Atalardan gelen belki şanssızlıkları hayatından çıkarıyorsun. Bu ara çok bir tensel enerjin yüksek. Çok böyle seksapalite bir insan olarak çıktın. Libido tavan yapmış. Arzu edilebilir haldesin. Bayan erkek fark etmez. Kendine doğru çekiyorsun. Eril veya dişil enerjiyi. Bunu da söyleyelim. Hayır derken bu insan biraz kurt görünümünü şey yapmış. Yani çok olumlu, anlayışlı olunmayan bir dönemden çıkılıyor. Anlayış geliyor bakın. Yani işte eşime şunu şunu aldırmak istiyorum, şunu yaptırmak istiyorum ya da şöyle şöyle bir durumumuz var, halletmeye çalışıyoruz. Geçmiş yaşamlar bakın ailesinin etkisi altında kalan bir insan olabilir. Yani birazcık bunları aşsın, ilişkimize bana değer versin istiyorsanız anlayışlı bir insan geliyor. Sorumluluk almamış, almak isteyecek ya da alacak. Bu konuda onu bilinçlendirecek olabilirsiniz. O konuşma yapılacak olabilir artık. O iletişim kurulacak olabilir artık. Bunlar gözüküyor. Yine ben bu insanın yani şöyle baktığım zaman yani şimdi şu enerjilere bakıp şunlar geliyorsa Enerjilere bakar mısınız? Bin çeşit enerji var. Şimdi bu insan kalbinde birazcık sizin enerjinizi kıskanıyor. Çok göze değer, göze batan enerjiniz var. Yani yürek yakan bir enerjiniz var. Bu insan kalbinde birazcık sizi kıskanıyor. O yüzden dolayı böyle bir sinirli, öfkeli, her şeye hayır diyen, işte belki çalışmak istiyorsun. Öyle de olabilir. Belki başka bir şey istiyorsun. Her şeye bir hayır, hemen bir çıkış yapan bir insan olabilir. Ama ne var? Yani şurada bir eşref saatini kollamak var. Eşref saatini kollayıp bu uygun artık sürecin için artık ne istiyorsan buna tamam dedirtmek. Bir evet almak, bir onay almak. Belki bir kursa gitmek, belki başka şeyler yapmak istiyorsun. Bu noktada el ayak bağlayıcı bu insan çıkmış. Bu insan çok baskıcı bir insan olabilir. Kıskanç bir insan olabilir bakın. Kıskançlıkları sizi öfkelendiriyor ve üzüyor olabilir. Hep sizi bir bastırmış, sindirmiş bakın. Sizin yapmaya çalıştığınız, kendinize katmaya çalıştığınız değerler apayrı ama o sınırı geçemiyorsunuz. Baskılanıyorsunuz çünkü bu insan tarafından. Manipüle enerjisi de olabilir ama daha çok kıskanma, öfke, sindirememe, o güzelliğinizi, cazibenizi, sizde bulunan potansiyeli kıskanma hali de söz konusu olabilir. Bunu da söyleyeyim. Öyle yani ya önümüzde bir set var diyorsanız, yani bu insanla uygun dengeleri kuramadık. Önümüzde set olarak ne olabilir? İşte ailesi, çevresi, üçüncü bir durum falan. O engelleri kaldırmaya çalışacak ya da bu engeller bir zaman sonra aşılacak. Bunu da söyleyeyim size. Evet, yorumunuzu yaptık. İnşallah her şey güzel olsun, iyi olsun. Kendinize çok iyi bakın. Yorumlarda görüşüyoruz. Hoşça kalın.